Diyarbakır'ın önemli su kaynaklarından biri olan Dicle Nehri çevre kirliliğiyle mücadele ediyor. Nehre ve etrafına atılan çöpler kötü görüntüye neden oluyor. Uzmanlarsa hem nehrin korunması hem de deniz canlılarının yaşam alanlarının yok olmaması için uyarıyor.
Tabiata atılan her çöp bize geri dönüyor.
Havaların ısınmasıyla birlikte piknikçiler nehir kenarlarına akın ediyor. Dicle Nehri ise piknikçilerin atıkları nedeniyle kirlilik alarmı veriyor.
Dicle Nehri'nde karşımıza çıkan önemli bir sorun var. Ee, insanların attığı çöpler.
Havaların ısınmasıyla birlikte Dicle Nehri'nin kenarına vatandaşlar adeta akın ettiler. Burada piknik yapan vatandaşlar uzmanların uyarısına rağmen Dicle Nehri'ni kirletmeye devam ediyor.
Plastikler, e, yemek kapları, özellikle köpükten oluşan servis takımları, e, çatal, bıçak plastikten, bunlar tabiat için, su için oldukça zararlı. Görsel olarak da nehrin kalitesini düşürüyor.
Atılan çöpler sadece Dicle Nehri'ni kirletmiyor, nehirde yaşayan canlıların yaşam alanlarını da tehdit ediyor.
Su içinde yaşayan canlıların yaşam e, döngülerine çok olumsuz etkileri var. Üremeleri üzerine, beslenmeleri üzerine, suyun kalitesi üzerine çok ciddi olumsuz etkileri var.
Sadece Dicle için değil, tüm su kaynakları için yapılacak tek şey ise
Burada tüm vatandaşlara görev düşüyor. E, buna sahip çıkmamız lazım. E, bu tür atıkları, bu tür atıkları toplayıp e, en yakın çöp toplama kutularına götürmemiz lazım ki tabiat bunlarla kirlenmesin.